Sayın Başkan, muhterem milletvekilleri, dün Ankara'nın Lozan Meydanı'ndan emperyalizmin beslemelerine hak ettikleri cevabı Sayın Genel Başkanımız Müsavat Dervişoğlu'nun liderliğinde verdik. Uluslararası güçlerin besleyip büyüttüğü, onların korumalığından güç alarak palazlanan ve Türkiye Cumhuriyeti'ne meydan okuma cüretini gösterenler bilsinler ki Lozan, Türk milletinin esaret zincirlerini parçaladığı, emperyalizmin ayağını bu topraklardan bir daha ayak bastırmamacasına kestiği tapudur. Sizin zindan dediğiniz Lozan, Türk milletinin özgürlük senedidir. Ne diyorlar? Kürt halkı soykırıma uğradı. İstediğiniz kadar Türk ve Kürt arasında nifak tohumlarını ekmeye çalışın. Bu ülkenin Kürt vatandaşları da tıpkı Türk vatandaşları gibi bu toprakların asli unsurudur ve hep birlikte eşit şartlara sahip Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarıdır. Cumhuriyet Türküyle, Türkmeniyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle bir bütündür. Kürt kardeşlerimiz sadece ve sadece bu milletin omurgasıdır. İddia ettiğiniz gibi eli kanlı terör örgütü P K K'nın değil, cani örgütün yaptığı tek şey bu halkı kandırmak, temsil ettiğini iddia ettiği insanlara ölüm, acı ve yıkım getirmektir. Ve utanmadan bu devlete, bu meclise, bu millete gayrimeşru diyorlar. Buradan haykırıyorum. Sizin gözünüzde meşru olmayan bu devlet şehit kanıyla kurulmuş, halkın iradesiyle büyümüş ve alnı açık bir devlettir. Gayrimeşru olan sizsiniz. Dağda cinayet işleyip şehirde manifesto yayınlayan sizlersiniz. Tarihi çarpıtan, cumhuriyeti küçümseyen bir halkı temsilden değil, ekmeğini yediğiniz, suyunu içtiğiniz ülkeye ihanetten beslenen de sizsiniz. Bu ülkenin çocukları Türküyle, Kürdüyle, Alevisiyle, Sünnisiyle bin yıldır bir aradadır ve kardeştir. Her türlü provokasyonu da boşa çıkarmış, istenilen kardeş kavgasına hiçbir zaman fırsat vermemiştir. Biz ayrılığa değil birliğe inanırız. Biz ırka değil vatandaşlığa inanırız. Biz P K K'nın hayalini kurduğu etnik fitne düzenine değil, Atatürk'ün tek millet ülküsüne bağlıyız.
Şunu da herkes bilsin. Birileri bugün bu bildiriye sessiz kalıyorsa ama fakat ancak diyerek meşrulaştırmaya çalışıyorsa, bu mecliste dahi o zehirli dile ortak oluyorsa, bu millet bu gafleti de asla unutmayacaktır. Lozan bizim şerefimizdir. Cumhuriyet bizim namusumuzdur. Devletimiz meşrudur ve ebedidir. Ve P K K tarihin çöplüğünde bütün uzantılarıyla birlikte yok olmaya mahkumdur. Kürsüye çıkıp halktan, barıştan söz edip bir terör örgütünün ağzıyla konuşanlara da sesleniyorum. Bu millet barışı da bilir, ihaneti de ve zamanı geldiğinde ihaneti susturacak iradeyi sandıkta da, meydanda da, dağda da gösterir. Biz bu cumhuriyeti kuranlara borçluyuz ve bu borcu ödemek için susmayacağız. Efendim, bin dokuz yüz seksen beş yılında bölücü terörün katliamlarının başlamasıyla başlayan terörle mücadelenin en önemli unsurlarından biri de geçici koruculardır. Tuncer Bakan, Tuncer Bakırhan'ın hadsizce ve hayasızca genel korucularla ilgili geçici köy geçici koy, köy korucularıyla alakalı sarf ettiği sözlerin muhatabı İçişleri Bakanı'dır. Ve üzerinden bir gün geçtiği halde köy korucularını aşağılayan, zımmen tehdit eden Tuncer Bakırhan'a karşı halen bir açıklama duyamadık. Şımarıklık belki de bu yüzden bu hadde ve bu seviyesizliğe ulaşmıştır. Bugüne kadar bin sekiz yüz elli korucumuz şehit olmuştur. Bugün korucular için sarf edilen bu sözleri yarın emniyet güçlerimiz, askerlerimiz, polislerimiz için de sarf edecektir bunlar. Ben o yüzden İçişleri Bakanı'na görevini hatırlatıyor, şehit korucularımızı rahmetle, minnetle, şükran.